Babacığım ben çok acıktım. Ne zaman yemek yiyeceğiz? Merak etme oğlum. Az kaldı. Şurada bir tane daha köy var. Orada büyük ihtimalle karnımızı doyururuz. Umarım bize kötü bakmazlar. Çünkü biz farklı yaratıklarız ya. Köylüler bize çok garip bakıyor. Biliyorum babacığım. Lütfen ben çok acıktım. Çok karnım kuyuyor diyor. Artık yemek yiyeyim ne olursun. Tamam oğlum dur. Bekle merak etme. Buradaki köye bir soralım. Belki belki bizi kabul ederler. Gel bir bakalım soralım. Babacığım burada bir tane köylü var. Merhaba abi.
Aa, bu ne ya? Tiplere bak. Siz kimsiniz? Yaratıklar, mutant yaratıklar. İyi gidin, gözüm görmesin.
Gel oğlum. Gel boş ver onu. Gel. Merhaba abi. Abi merhaba.
Hı? Ne oluyor ya? Siz de kimsiniz?
Abi merhaba. Ben çok açız da. Ben üç gündür yemek yemiyorum.
Vah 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 yavrum benim. Sen niye yemek yemiyorsun bakalım?
Çünkü abi yanlış anlamadım, ben onun babasıyım ama bir yemek alacak durumumuz yok. Ve köylüden köylüye gidiyoruz. Köyden köye gidiyoruz. Bir türlü bizi almıyor hiçbir köy. Uf. Abi ne yapacağım ben ya? Abi sen yardım eder misin?
Ho, ben size biraz yemek vereyim. Sıcak yemek buyurun.
Aa, vay canına. Bak Emin Hoca abla. Emin Hoca abla.
Ah, çok teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Çok Allah razı olsun, çok sağ olun, çok teşekkürler. Yemek sonunda.
Ne, tamam tamam sakin ol, tamam daha yemek var. Gelin gelin içeriye gelin buyurun. Burası böyle birazcık yıkık. Ben bunu oğluma almıştım fakat oğlumun tayini çıktı. Tayini çıktığı için bu evi kullanamıyoruz. Siz burada birkaç gün kalabilirsiniz.
Vay ne amca. Allah razı olsun amca. Çok teşekkür ederiz. Allah ne muyadın var seversin amca. Çok sağ olasın.
Ne demek çocuğum, ne demek? Tamam mı? Burada siz iki üç gün kalın. Sıcak yemekler var. Şurada üstünüzü değiştirebilirsiniz, tamam mı? Tamam mı?
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadın. Ailemizi e, yüzüstü bırakmadın. Sağ olasın abi. Başımızı sokabileceğin bir yer verdin.
Ne demek, estağfurullah çocuklar. Kendinize dikkat edin, tamam mı? Ben yine uğrarım.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın, sağ olasın. <laughs> Vallahi bile.
Annem bu nasıl yaratıklar lan?
Ay vallahi Mahmut lan bunlar nasıl yaratık lan? Baba bize niye böyle bakıyorlar? <laughs> Oğlum dur ağlama sen, boş ver onlara. Garip garip baksınlar, boş ver. Bak bak sen onlara bakma. Al yemeğini ye yavrum benim. Hadi ye bakalım yemeğini. Tamamdır oğlum, hadi sen birazcık uyu. <laughs> Babacım hadi. Ee, gece uyu işte, şimdi siz de yatın. Evet oğlum doğru söylüyorsun. Hadi yatalım o zaman. Hadi hadi bakalım yat, uyku vakti. Haydi bakalım oğlum, sen önden şu araya yat. Biz de yanına gelir kıvrılırız, tamam mı? Anladın beni? Tamam babacığım, sağ olun. Ee, babacığım birazcık şöyle.
Askerlerim, karşıdaki gördüğünüz kişi bizim en büyük düşmanlarımızdan biri. Birazdan ona saldıracağız. Görüyor musunuz? Bak orada bizi bekliyor. Sen, Enes, Seni öldüreceğiz.
Haha, beni mi öldüreceksiniz? Benim için on bin tane ordu lazım size. Anca o zaman öldürebilirsiniz beni. Ho, şimdi hazırlanıyorum. İşte şimdi siz bittiniz. Tamam, hazırım. Haha, hadi şimdi gelin buraya. Öldüreceğim hepinizi. Gelin buraya. Gelin, alın lan size. Allah sana, Allah sana.
Mi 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 mi. Mi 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 mi. Mi mi mi.
Alın lan size. Alın işte. Alın. Enes Arslan ailesinin gücünü görün.
Ee, bu saatte ne oluyor dışarıda? Galiba bir işi dışarıda kalmış. He? Babam ne Emin hocam niye böyle yapmışlar? Niye? Yanıma niye yatmadılar acaba? Rahatsız olmayayım diye geldi. Çok iyi canlar. Çok teşekkür ederim babacığım. Canım benim. Seni asla merak etme. Kıymayacağım. Zengin hocam ileydi. Emin hocam da merak etme. Zengin hocam ileydi. Burası ne oluyor ki dışarıda? Anam, anam bu ne oluyor burada? Oynamaz bu ne böyle?
Alın size. Alın. Of, dayanacak gücüm kalmadı. Biraz kaçmam lazım.
Saldırın. Saldırın çocuklar. Hadi çabuk.
Oynamaz. Bu ne ne oluyor? Zombi bana da geliyor. Oynamaz. Bu da kim? He, he. Abi, abi sen de kimsin?
Velet buradan uzak dur. Çocuğa elleşmeyin. Gelin lan buraya. Alın lan size.
Abi dikkat et. Oynamaz. Abi dikkat et kendine.
Bu çocuk buradan git. Alın lan size. Oh, alın lan size. Dayanacak gücüm kalmadı. Olamaz. Çocuk çabuk bana ve c- mavi camlı evimden özel kılıcımı getir. Çabuk. Onu getirirsen buradan kurtulabiliriz.
Tamam abi. Hemen getiriyorum. Acaba hangi sevdi ki bu abinin? Oynamaz. Onu orada zombiler yiyecek. Köyden hiçbir. Oynamaz hemen buldum. Abi camlı. He, merhaba abi.
Ne oluyor ayol? Sen de kimsin?
Abi bu işi senin. Aa bir dakika. Özel sandık var burada galiba. Anam yanlışlıkla yattım. Bu ne böyle bakayım? Oynamaz. Aa, abinin istedi galiba bu. Hemen götüreyim onu. <laughs> Geldim abi geldim. Ay işte.
Olamaz çocuk. Getir buraya. Ah, kaçıyorum, dur bir dakika. Hop şuradan şöyle dön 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 dön. Hop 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 geldim geldim çocuk. Çabuk çabuk birazcık daha koş. Koş öyle. Oo, sen hızlı koşuyorsun. Tamam, teşekkürler. Ha tamamdır. Ha tamam. Şimdi işte görecek günlerini. İzle beni çocuk.
Oynamış abi. Oynamış. Bu da ne? Oh my god. Vay canına. Oo.
İşte bu kadar. He? Enes Arslan'a nasıl karışırsınız ya siz? Sen gel buraya.
Gel buraya, şimdi seni öldüreceğim. Huu, sen şimdi bittin. Al sana, al al.
Sen kime vuruyorsun? Abi göster ona gününü. İşte bu kadar.
Yaşasın. İşte bu kadar. Hadi çocuk sen de velet. Hadi evine git.
Vay canına abi. Sen çok iyiydin. Vay be. Vay. Şu ilk defa böyle bir şey görüyorum abi. Sen Çok havalısın.
Teşekkür ederim çocuk. Artık git evine. Hadi bakalım.
Abi sen bu köyün kurtarıcısı mı? Süper kahramanıymışsın. Vay be çok havalıydın yaptığın şeyler.
Teşekkür ederim çocuk. Hadi git evine. Evin yok mu?
Abi şey benim evim yok. Aslında annemle babama üç günlük bir tane köyde amca ev verdi. Ve bugün yemek yedi. Allah razı olsun onunla. Bize böyle et verdi. Çok teşekkür ederim yani. E, beni kurtardın için orada zombilerden.
Rica ederim çocuk. Ah burada elmaslar var. Al bu elmasları, tamam mı? Bunu ailene götür, tamam mı? Hadi hepsini al götür.
Vay canına. Ciddi misin abi? Bunlar çok fazlaymış. Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim. Abi ben de sana bir tane hediye verebilir miyim?
Ne vereceksin bakalım? Al ver bakalım, hadi hadi ver bakalım.
Abi bu iyi abi. Bu da sana hediyem olsun. <laughs>
<laughs> Hadi teşekkür ederim. Hadi git bakalım evine, tamam mı? Benim evimi biliyorsun. Eğer bir şey olursa beni çağırmayı unutma. Enes Arslan ismim, tamam mı? Beni çağırırsın.
Vay beni. Abi ben tamam abi görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Ben de hemen evime doğru koşayım. Tamam abi çok teşekkür ederim.
Hadi yürü evine koş bakalım. Yürü yürü yürü.
Tamam abi. Oh, vay be. Bunu kesinlikle babama anlatmayayım. Baba, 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 baba. Uyan uyan. Babacığım, baba. Hop şöyle şöyle zıplayayım. Baba, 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 baba. Heh, uyandım baba sonunda. Ne? Baba sana bir şey göstermeyeyim. Of oğlum bu saatte insan uyandırılır mı? Oh be her yerim ağrıyor zaten. Hah, rahat uyudun mu oğlum benim? Canım oğlum benim. Canım kuzum benim. Evet babacığım ama sana bir şey göstermeyeyim. Bak. Benim bir sürü elmas var. Bak bir istediğin kadar. Ay, haydi bunu elmaya bir. Ha, oğlum sen bunları kimden aldın bakayım? He? Hırsızlık mı yaptın sonra? Bak oğlum ben seni bu yaşıma kadar doğru dürüst yetiştirdim. Hırsızlık yaptım deme bana, tamam mı? Hayır baba dur. Bir tane abi verdi. Bana bir sürü elmas verdi. Dedi ki hay bunu ayine götür dedi. Bana çok yardımcı oldun dedi. Vallahi billahi. Oğlum he, yemin et. Dur otur, adam nerede? Gidip konuşalım. E, çok fazla elmas gidip verelim oğlum, bizim hakkımız değil bu. Babacım ama öyle dedi. Oğlum nerede evi, çabuk göster bana. Baba bu tarafta. Buradaydı. Neredeydi ya? Galiba bir dakika. Galiba burada. Ha burada. Babacım gel bak evi bu yaşı. İşte bu yaşı. Oğlum hangisi bu mu bakalım? Evet baba bu. Bu yaşı. Kapıyı tık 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 tık.
Aa, ne oluyor ya? Ne kapımı açıyorsun? Hop. Kimsin sen? Aa çocuk sen misin yine ya? Niye bir uyutmadınız ya? Of ne oluyor söyleyin bakalım.
Merhaba, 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 kolay gelsin. Yani iyi geceler, kusura bakmayın rahatsız ediverdim. Ee, sizinle bir özel bir şey konuşabilir miyiz ya?
Tabii tabii buyurun girin siz içeriye. Ee, oğlunuzun ismi neydi?
Bebek Sonic onun ismi. Benim ismim de Sonic. Çok memnun oldum. Sizin isminiz neydi? Enes Arslan baba bana şey yedi.
<laughs> Doğru evet tamam. Ve sen burada dur bebek Sonic, biz senin babanla galiba konuşacağız. Babam bizimle konuşmak istiyor.
Tamam ben burada bekliyorum bir yer. Sizinle Size konuşmak istediğim şey şuydu. Ha, benim oğlum mahcup olmasını istemiyorum. Yani fakir yetişmesini istemiyorum. Eğer yetenekliyse oğlum yanına alır mısın? İyi bir insana benziyorsun.
Ha, oğlunu mu? Aslında tatlı çocuk ya, bana yardımcı oldu. Ben onun için verdim zaten hakkı olan elması. Çünkü b- eğer o tahta kalı pardon tahta şey getirmeseydi, o çok özel bir kılıç. Onu getirmeseydi ben orada zombilere büyük ihtimalle yem olacaktım. Çok teşekkür ettim hatta sonra ona. Onun için o elmasları verdim. Yoksa bir sıkıntı yok, böyle bir şey işte.
Vay canına. Ay, çok güzelmiş. E, oğlum sizinle kalsa hani köyde siz onunla yaşasanız. Biz çünkü sefillik içinde yaşıyoruz. Oğlum böyle yaşamasını istemiyorum.
Ama benim size şunu söylemem lazım. Ben normalde bu köyde yaşamıyorum. Köye sadece ziyarete geldim. O da akrabalarımı. Yani gitmem gerek. Asıl ben şehirde yaşıyorum.
Öyle mi? <laughs> Yani oğlum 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 daha mı uzağa gidecek? Ya gitsin sizinle gitsin de. Ya ben çok üzülürüm çok uzağa giderse.
Üzgünüm ama benim işlerim o tarafta. Benim asıl köyümde, asıl şehrimde o- orası benim memleketim de orası.
<laughs> Vay be vay oğlum oğlum gidiyor oğlum ha öyle mi?
Durun, üzülmeyin, merak etmeyin. Oğlunuzu ben alırım. Ee, zaten onunla birlikte şey yaparız. Hani gezeriz, tozarız. İstediğiniz zaman siz gelirsiniz, istediğiniz zaman biz geliriz.
<laughs> Sağ olun, Allah razı olsun. İmiyor şapta şimdi uyandık gece gece kuşuymuşa bakma. <laughs> Sağ olun, Allah razı olsun, teşekkürler.
Ne demek, ne demek. Bebek Sonic merhaba, nasılsın bakalım?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen süper kaynamansın anneanne, gözümde öylesin.
<laughs> Bak burayı ben yaptım ama burayı düzeltmesi falan da var. Kötü bir şey aslında süper kahraman olmak. Hem her tarafı yıkarsın hem her tarafı bozarsın ama insanların hayatını kurtarırsın. Bu köylüler sabah olunca büyük ihtimalle isyan çıkartacaklar. Onun için sabah benim şehrime gitmem gerek. E sen de gelmek ister misin? Ben çok zenginim normalde. İstediğin kadar eşyaları alabilirim.
Oğlum istersen sen de gidiver Enes abinle. Çok iyi bir insan. İstediğiniz zaman geliriz biz. Şehrini söyledi, nerede yaşadığını söyledi. Eğer onunla yaşamak istersen çok eğlenceli zamanların geçer. Biz zaten bizimle çok güzel zamanların geçiyor ya. Onunla daha güzel geçer.
Ha, evet evet. Bebek Sonic istersen.
İyi babacığım, şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben seni bırakmak istemiyorum. <laughs> Oğlum yapma be gözünü seveyim. Hadi git sen onunla, tamam mı? Sabahleyin git. Eğer beğenmezsen sonra tekrar seninle konuşuruz. Biz zaten o köye taşınacağız değil mi Enes?
Ee, şey aslında evet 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 Bebek Sonic öyle öyle tabi tabi. Ee, sen gel benimle. Ee, baban zaten seni bırakmıyor. Telefonunu alırsın. Sana telefon vereyim ben. Hatta babanla konuşursun. Baban gelir yanına. Tamam mı? Olur mu? Ha, senin için.
Şey baba, valla geleceksin mi? Oğlum geleceğim geleceğim merak etme, her zaman geleceğim. Arada sırada geleceğim. İki günde bir geleceğim. Yani yakınız biz size. Çok uzak değil bu köy. Anladın mı bakalım?
Alsa bakalım sana işte yeni telefon.
Vay canına. iPhone on Pro değil mi abi bu?
Hayır, o iPhone on on S, yani iPhone on işte iPhone X olarak geçiyor.
Vay canına ne hoş bir telefon. Teşekkür ederim abi. Bu benim artık dokunmatik bir telefonum oldu baba. <laughs> Ay oğlum benim canım oğlum. Hep böyle gül, tamam mı? Tamam mıdır? Ha? Aa, bu da e, benim telefonum, burada numarasını kaydetsen. Ben pek bilmiyorum oğlum, biliyor musun?
Tamam bebe, hemen kaydediyorum. Tamam, bunu da kaydettim babacığım. İşte ay bakayım. Sağ ol oğlum, teşekkür ederim. Tamam, hadi artık uyumaya gidelim.
Kız eğer bebek Sonic bir şeyin olsa biz Sonic'le birlikte geleceğiz. Söz. Yemin olsun sana. Eğer bir şey olursa ben senin yanına hemen gelirim.
Tamam bebe, hadi gidelim. Yaşasın. Maşallah oğlum, çok yakıştı, çok yakışıklı oldun.
Evet bebek Sonic çok tatlı oldun.
Evet evet, ne güzel oldum oğlum maşallah. Çok güzel yakıştı, çantan da hazır. Aha, araba da geldi oğlum, artık vedalaşma zamanı. Hadi bakalım, biz yine geleceğiz ama üzülme tamam mı? Emir ablanla.
Evet bebek Sonic inşallah geleceğiz, hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz baba. Benim yanına geleceksiniz değil mi? Yemin edin. Geleceksiniz değil mi? Tabii oğlum ya, vallahi geleceğiz. Vallahi seni ziyarete geleceğiz.
Hadi bebek Sonic, seni bekliyoruz. Hadi.
Babacığım ben şimdi şunu eveyim. Bu iş zaten Enes abi yine minik de kayacağız ya. Bunların hepsi seninle dövüşün. Ha, tamam oğlum, doğru söylüyorsun. Biraz tamam fazla oldu. Oğlum yeterli, sende de dursun tamam mı? Hadi bakalım. Tamam baba, birazcık da bende var. Görüşürüz Emine abla. Seni çok seviyorum baba. Görüşürüz, hadi bay bay. Heh, geldim Enes abi. İşte atlıyorum, atladım. Hadi gidebiliriz. Baba kendine dikkat et. Görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.
Hah, tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz. Artık ş- sıra benim şehrimde. Şimdi benim şehrimi göreceksin bebek Sonic. Hadi bakalım gidiyoruz.
Baba şimdi ne zaman geliyor acaba Enes amca?
Merak etme, yarın ya da diğer gün büyük ihtimalle hani nasılsın, nasıl, beğendin mi diye gelirler yanına. Ya burası da evim.
Vay canına. Ülke kayası vay evin. Vay be. Oo, anam aya bak. Vay canına. Bir dakika. Ay Enes amca ben de seni kaydım. Enes abi. Heh, tamam oldu.
<laughs> Yok yok, dışarıda kalmadın. Sadece orayı kapatıyordum. Gel de evin içini göstereyim sana. Dışarısını boş ver. Gel evin içi daha güzel. Hem sana da bir tane oda yaparız.
Vay canına. Vay be. Eve bak. Ne kadar güzel Enes amca.
Evet, burayı yeni aldım ben zaten. Bak burada yemeğimizi burada yeriz. Sen ben de zaten tek yaşıyordum. Aslında sana bakmam güzel oldu. En azından bakabileceğim birisi oldu artık. Tamam mı bebek Sonic? Burası da benim odam.
Vay be. Enes amca böyle bir şey mi yaptın? Çok aman olmuş.
Evet, ben yaptım. Güzel olmuş mu?
Evet. Çok aman olmuş. Buradaki kim?
O o başka biri. Sen onu boş ver, tamam mı?
Tamam Enes amca. Vay be. Oo. Oh my god. Oo, tüvet var. Ben bundan hiç duş almadım. Kesinlikle ayıyım.
Evet, evi istediğin gibi kullanabilirsin bebek Sonic. İstediğin gibi, senin evin benim evim benim senin e, senin evin işte, kafam karıştı. O çantanı da istediğin bir yere bırak istersen.
Tamam Enes amca, hemen bırakayım. Zaten ay değil. Zaten birkaç tane oyuncağım var içinde.
Burada da seninle birlikte PlayStation falan oynayabiliriz. Xbox oynarız, PlayStation oynarız. Burada oyun konsollarım var.
Wow. Oh my god. Çok güzel Enes amca. Yaşasın yaşasın. Zengin olmak ne kadar güzel bir şey.
Evet evet. Hadi gel bakalım. Seninle birlikte piyano çalalım.
Tamam tamam. Yaşasın, çok mutlu oldum.
Hadi bakalım gel gel. İstersen ya da üstünü falan değiştir. Sonrasında işte etrafı gezeriz.
Vay be, çok güzel bir şey. Çok güzel, çok güzel. <laughs>